MHP Elazığ Milletvekili Semih IŞIKVER, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın cevaplaması talebiyle soru önergesi verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili Semih IŞIKVER, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar tarafından cevaplandırılması talebiyle soru önergesi verdi. IŞIKVER önergesinde Elazığ merkez ve köylerde enerji altyapılarının yetersizliği nedeniyle yaşanan mağduriyetler ve sorunlara dikkat çekerek bakanlığın planlaması hakkında bilgi talebinde bulundu. Önergede, verimli tarım arazilerini Keban Baraj Gölü Havzası'na feda eden Elazığ merkez ve köylerinde halen enerji ulaşmayan, yerleşim yeri veya ekonomik faaliyet icra etmek için yapılan müracaatlar hangi aşamadadır? Köylerdeki ve ilçelerdeki elektrik iletim hatları ve trafoların mevcut durumu ile ilgili herhangi bir çalışma yapılmış mıdır? Elazığ merkez ve köylerinde iletim hatlarının iyileştirilmesi ve trafo güç kaynağının büyütülmesiyle iyileştirme adına 2026 yılı bütçesi planlanmakta mıdır? Köylerimizde trafolardan ihtiyaç duyulan enerjiyi bulundukları 100 metre mesafeye getirmek isteyen vatandaşlarımızın bu hayati taleplerine ilgili kurum 20-24 ay aralığında zaman vermekte ve mağduriyete yol açmaktadır. Bu sorunun giderilmesi hususunda bakanlığımızın bir çalışması bulunmakta mıdır ifadeleri kullanıldı.